Bugün şehit düşen asker kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, yine hasıl olan sevabı geçen hafta bugünlerde de şehit düşen tüm polis kardeşlerimizin ve tüm şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, bu şehitlerimizle beraber geçmişte bütün şehit kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim yüzü hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yüzü hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi sen onların mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, sen onların şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, sen o kardeşlerimizi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu